Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. 10 soru 10 yanıtın yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz. Sorularınız için artık Motomania İzmir Instagram DM'den bana ulaşırsanız çok sevinirim. Daha çabuk dönüyor ve daha bir pratik geliyor bana. Bugün yine 10 tane güzel soru seçtim. Bayağıdır isteniyordu soru yanıt. Bir daha bir tekrar edeyim dedim ben de. Şimdi birinci sorumuz piyasa ilgili yorumlarımı çok merak ediyor. Abi bu piyasa ne olacak, ne hale gidecek vesaire. Şimdi arkadaşlar burada o kadar dertliyim ki ben de ve benim ekip arkadaşlarım, ortaklarım. Gerçekten şu an yani bir hafta bile değil, böyle 5 gün sonrasını göremez haldeyiz. Her geçen gün fiyatlar biliyorsunuz inanılmaz artıyor. Bir ötv zammı geldi biliyorsunuz. Hemen arabalar gene 10-15 bin lira üstüne koydu. Bir günde oldu bakın bu. Geçen bizim mesela lastikçi arkadaşımız var Çetin. Alanya'da bir tane arabayla anlaşmıştı 75 liraya. Bu ötv zammı geliyor. Adam hemen ertesi gün fiyatı 90 bin liraya çıkartıyor. Sonra ben de bu arabayı satmam filan vesaire. Bir günde bakın 15 bin lira üstüne koyuyor insanlar. Motosikletlerin halini zaten sizler görüyorsunuz. Ocak ayında MT-07 47 bin lira ki ben pahalı diyordum o zaman bile. Şimdi oldu aynı motor 70 bin liraya dayandı. İnsanlar bu aradaki rakamları kazanacak bütçelere sahip olamadılar. O paraları toparlayamadılar ister istemez. Kazanamadılar o paraları. Hepimiz yani şu 6 ay içerisinde maddi olarak bence %50 küçüldük arkadaşlar. Ve daha da küçülmeye devam ediyoruz. 4 ay önce 65 bin liraya anlaştığım bir arabayı şimdi aynı adam 135 bin lira istiyor. Yani çok enteresan rakamlar bunlar. Şimdi insanlar tabii ister istemez öyle psikoloji soktular ki herkes onu yansıtıyor yani. Hani bütün araç sahipleri, motosiklet sahipleri yansıtıyor. Bir de şimdi şöyle bir şey var. Geriye gider mi? Bence gitmez çünkü neden? Alınmış fiyatlar var. Yani şimdi ben 30 bin liraya aldığım bir motosiklette neden yani çok sıkışmam lazım. Yani ne bileyim bir sağlık sorunu, acil bir para olması lazım belki hani daha ucuza satmamış ama eğer böyle bir durum yoksa 30 bin liraya aldığım bir motosikleti neden 25 bin liraya satayım ki? Anlatabiliyor muyum? Ve dolar euro kurları mesela bak biz de ticaret yapıyoruz. Ben farz misal dolar kuru olarak 4000 dolar aldığım bir motosikleti farz misal bana gelmiş işte 40 bin liraya 35 bin liraya gelmiş motosiklete neden kalkayım 25 bin lira vereyim? Yani çok ciddi bir ekonomik kriz olması lazım. Artık hani gerçekten böyle iyice insanların böyle jantta gitmesi lazım. Hani 2003'te falan yaşanan kriz gibi. Yani Geriye artık yani geri dönüş söz konusu olmayacak. Bu böyle gidiyor arkadaşlar. Bilmiyorum nerede sonuçlanacak. Ama inanın artık morallerimiz bozulmuş vaziyette. Çünkü biz esnaf olarak yani sattığımız motoru, arabayı, herhangi bir X şeyi yerine koyamıyoruz. Hadi onu da bir kenara bıraktım. Ben burada başka bir şey dikkat çekmek istiyorum. En çok genç nesile üzülüyorum. Bunu daha önce de söylemiştim programlarımda. Biz şimdi mesela ekonominin şu dönemden biraz daha iyi dönemlerde olduğu zamanlarda yaşadık. Ne bileyim evimizi aldık, arabamızı aldık, işimizi kurduk filan vesaire. Şimdi mesela şu anki şartlarda ben şu an bu oturduğum evi alamam arkadaşlar. Yani bizim mesela üst daire 720 bin liraya satılmış. Ben şu an mesela o 720 bin liraya tak diye keş zorlar yani beni. Ya da mesela açık konuşuyorum. Hyundai Coupe var biliyorsunuz bende. Ben o arabayı 7 sene önce, valla yalan olmasın 25 lira falan istiyordu o zaman parası. 22 bin liraya almıştım. Ama o zaman dolar kuru 1,5 liraydı. Şimdi olmuş 8 lira. Şimdi bakıyorum benim arabalar olmuş 85-90 bin lira, 100 bin liraya hatta isteyen var. Yani 100 bin lira az bir para değil. Şimdi bak işte böyle gide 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 işte yeni nesil artık kendini maddi yönden geleceğini göremiyor bu ülkede. Ve dikkat ediyorsanız çok ciddi bir beyin göçü başladı. Yani insanlar yurt dışına gidiyor. Amerika'ya gidiyor, Kanada'ya gidiyor, Almanya'ya gidiyor, İngiltere'ye gidiyor. YouTuber'ları görüyorsunuz, oradaki yaşamı sürekli lanse ediyorlar. Oradaki yaşamı pazarlıyorlar. Adam orada gidiyor Uber taksicilik yapıyor. Sonra bir bakıyorsun kendine jip alıyor, ne bileyim ev alıyor. Kısa bir zamanda yapıyor bunu. Şimdi insanlar tabii ister istemez ya diyor ki yani en azından diyor çalıştığının karşılığını aldığı için yurt dışına gidiyor. Hatta bizim YouTuber'larda bile hani motosiklet üzerine eskiden YouTube'da önemli kişiler yani yurt dışına gittiler. Onlar da yurt dışına yerleştiler falan. Yani bu beyin göçü, devletin burada en çok dikkat etmesi gereken şey bu bence. Yani tabii ekonomik bir şekilde belki ileride düzelebilir ama işte genç nesli kaybediyorsunuz. Yani bunu almamız lazım bizim. Genç nesil gidiyor yurt dışına. Yani oraya artık hizmet ediyor. Orasını vatan kabul ediyor. Yani bilmiyorum yani bu ne olacak bilmiyorum. Yani en önemli sorunlardan bir tanesi bu. Bir de ihracatı arttırmadığımız sürece biz bu ekonomiye mahkumuz arkadaşlar. Biz tamamen ithalata dayalı bir şeyde ilerliyoruz. Her şeyi ithal ediyoruz. Paramızın değeri gitgide kaybolduğu için de böyle bir durumlar yaşanıyor. Ondan sonra sürekli aynı muhabbet. Aşağıda yorumlar için yazacaksınız. Abi şu olmuş bu kadar, bu olmuş bu kadar, bu olmuş bu kadar işte. Yani biz de biliyoruz yani neyin ne olduğunu ama olmuyor yani çözüm değil yani başka bir çözüm olmalı. Yani bir an önce ihracatın artması lazım, dolar euro kurlarının düşmesi lazım. Ama biz bu şekilde devam edersek biz daha yani şu videoyu unutmayın 6 ay sonra 7 ay sonra çok çok daha kötü bir durumda oluruz yani bu gidişle. Buna bilmiyorum artık yani Saçma sapan motosikletler inanılmaz para istiyor insanlar. Adam gitmiş 40 bin 50 bin kilometre yol yapmış R25 ile 100 tane el değiştirmiş. Motorun canını okumuşlar. Adam 35 bin lira istiyor. Ne sıfır fiyatına baz aldığı için tabii ister istemez. Benim nazarımda mesela 17 liralık motor, 16 liralık motor bence. Ama işte tabii piyasa o hale geldiği için ve adamı satıyor, işin komik tarafı satıyor adam. Yani o parayı satıyor. Ondan hani şu ara inanın mesela motor alamıyoruz. Gerçekten alamıyoruz yani. Çünkü alacağız diyoruz ya nasıl satacağız, bu rakama satılacak mı falan, onun da bir şeyi var ister istemez. Yani benim artık piyasayla ilgili bir yorumum yok, açık konuşayım yani. Biz iyice dağıldık. Vallahi dağıldık yani. Diyorum sana 5 gün sonrasını göremez haldeyiz. Allah sonumuzu hayretsin. İkinci maddemizde motosikletin hararet ile ilgili çok soru geliyor. Ben bunu toplu bir cevap vermek istedim. Şimdi arkadaşlar motosikletin hararet yapmasının birçok etkeni var. Bunların başında üst silindir kapak contasının patlamış olmasıdır. Bunu nasıl anlarsınız? Mesela motorun radyatörü suyunu koyduğunuzda, gaz verdiğinizde o suyu çekmesi lazımdır radyatör. Daha çok dışarı atıyorsa orada üst silindir kapak contası patlamıştır. Sonra daha önce bahsetmiştim, termostat takılı kalıyor olabilir. Termostat takılı kalıyorsa radyatöre su yollayamaz. Ve radyatör ne yapar? Suyu soğutamadığı için motor hararet yapmaya başlar. Ondan sonra radyatör kapağından bahsetmiştim. O da çok önemli. Radyatör kapağı, o da basıncı ayarlamış. Sadece kapak gözüne yaklaşmayın dedim. O basıncı ayarlıyor çünkü. Onun basınç değerleri var. 0.9, işte 1.0, 1.1 filan vesaire. Onun kanalları falan tıkanmıştır. O basıncı engelliyordur. Ondan yapabilir. Radyatörünüz tıkalı olabilir arkadaşlar. İşte hortumlarda filan vesaire bir kaçak olabilir. Devir daim su pompası dediğimiz şey suyu pompalamıyordur. Bunda mesela normal nasıl anlarsınız? Motor mesela gitmesine rağmen radyatör soğuk oluyorsa ne yapıyordur? Su pompalamıyordur. Yani bunun gibi birçok etkeni var. Bunları hemen hani motosikletin harareti şundan yapıyor diyemeyiz yani biz. Ondan servisinde gerekli kontrolleri yaptırıp ona göre bir sonuca ne yapacaksınız? Bağlayacaksınız. Mesela fan müşürünüz geç açıyor olur. Fan çalışıyor gibi duruyordur ki daha önce Fazer'da başımıza geldi ama yeterli devirde dönmüyordur. Siz onu tabii gözle algılayamadığınız için yine motor hararet yapıyordur. Yani çok etken var arkadaşlar motosiklet hararetiyle alakalı. Peki üçüncü maddemiz senede 3 tane alım satımla alakalı. Biliyorsunuz devlet, bu daha önce vardı zaten yani böyle bir şey ama bunu tabii son dönemde herkes alsatçı olduğu için ki daha önce ben de eleştirdim. Şimdi bakıyorsunuz adam bakkal, biliyorsunuz artık bir rant haline geldi. Gidiyor bir tane 40 bin liraya bir araba buluyor mesela. Biraz bunu elini ayağını düzeltiyor, pastacılığı yapıyor, temizliyor falan, hemen 48 bin liraya koyuyor. Ondan sonra senede 3 tane, 5 tane, 10 tane bir şekilde çeviriyor. Böyle ek iş olarak gibi bir sürü insan bu işin içine girebiliyorsunuz. Bunu motosikleti de yapan çok insan var. Benim müşterilerim de var. Alıyorlar, satıyorlar. Tamam yani insanların doğal hakkıdır. Ticarette bir şey diyemezsin. O ayrı mevzu ama işte devlet de burada dedi ki kardeşim sen senede 3 tane alıp satıyorsan ben seni o zaman vergi mükellefi yaparım, ona göre vergisini verirsin Tekrar gündeme getirdi. Ama ben bunun bir çözüm olacağını düşünmüyorum. Çünkü alıp satan adam mutlaka bir şekilde bir yolunu bulur. Dediğim gibi akrabasının üzerine alır, eşinin üstüne alır, işte dıdısının dıdısının üzerine alır. Bir şekilde yine o çarkı döndürür ama yine belli bir yüzdelik olarak düşecektir. Yani şöyle söyleyeyim, bundan çekinen ya da insanlara böyle işte başkasına güvenmeyen, parasını başkasının üzerine yapmayan birçok insan olabilir. Bu gene bir adım insanları ne yapacaktır? Geri atacaktır. Ama bu piyasanın yani yükselmesini engellemek için bir çözüm yolu değil dediğim gibi. Bu ihracatı artırmadığımız sürece, üretim yapmadığımız sürece sadece ithalata dayalı bir ekonomi ve dolar euro kurlarına dayalı bir ekonomi var olduğu sürece bu ülkede biz her şeyden dert yanmaya ne yapacağız? Devam edeceğiz ve yurt dışında bir de vergiler çok ağır biliyorsunuz bizde. İnanılmaz bir vergi yükü var. Yurt dışında milletin yani bizim 30-40 liraya bindiği arabaları biz burada 200 bin lira, 300 bin lira binmeye ne yapacağız? Ya da motosikletlere devam edeceğiz. Yani çözüm o değil. Peki dördüncü maddede abi diyorlar niye sen az inceleme yapıyorsun? Eskisi gibi inceleme yapsana filan. Ya şimdi o konuda ben biraz şeyim yani nasıl söyleyeyim? Yani benim o konuda biraz hevesim kaçtı. Aslında yapmam lazım. Yani çünkü doğru bilgileri verdiğimizi düşünüyoruz. Çünkü neden biliyorsunuz bir servisimiz var. Orada deneyimliyoruz, görüyoruz neyin ne olduğunu filan. Hatta bu servisi ilerlettikten sonra hani benim çok hani vizyonum değişti, motorlara bakışım değişti. Eskiden çok bazı motor çok ön yargılı yaklaşıyormuşum. İyi olan motorlar eksi oldu, eksi olan motorlar artıya dönüştü filan gözümde. Yani bir de vakit darlığı var biliyorsunuz. Yani inanılmaz yoğun bizim işlerimiz. Yani ben de o formatta yapmak istiyorum. Açık konuşayım. Hatta biz hani dükkanda biliyorsunuz bir genel bakışta bir format yaptım. Ben hani bir motor geliyor. Genel izlenimimizi anlatıyoruz falan. Böyle 5-6 dakikalık çok uzun olmayan videolar çekiyorum. Aslında hani yapmayı çok planlıyorum ama dediğim gibi artık böyle şey oluyor arkadaşlar. Şimdi uzun zamandır aynı şeyi tekrar edince bir süre sonra isteksizlik oluyor. Bu en azından benim için böyle kendi adıma. Yani aynı şeyi yap, aynı şeyi yap, aynı şeyi yap filan vesaire. Kaç senede çünkü bu bir şekilde insanlara ulaşmaya çalışıyoruz bilgilerimizle. Yani bunu her YouTuber yaşıyor zaten biliyorsunuz. Bir dönem bırakıyorlar, tekrar şey alıyorlar filan vesaire. Ki benim belli bir zaman döngüm yok. Beni en çok orada eleştiriyor arkadaşlar. Ben kafama göre video atıyorum. Bazen hiç atmıyorum filan vesaire. Ama yani mümkün olan en azından şeyde devam edeceğim arkadaşlar. Onun sözünü vereyim. Yani bir genel bakış formatında en azından size izleniminizi aktaracak şeyler devam edecek. Ama öyle uzun böyle inceleme formatı şu an yapmayı pek yani yapamıyorum yani şu an öyle bir vaktim yok.
Beşinci maddede aküde cimrilikten bahsedeceğim. Yani şu aküde gerçekten çok cimri davranıyorsunuz ya. Yani mesela bak, dükkana motorlar geliyor. Adamın 60 bin liralık motoru var, 70 bin liralık motorları var. Böyle güzel Japon motosikletler almışlar falan. Bir bakıyorsun Çan Çin Çon marka, o da böyle Amerikan isimli şeyler yazmışlar falan. Mesela bildiğin Çin malı aküler. Şimdi o aküleri ben hep uyardım. Şimdi mesela 12 12, 12 10 amper, 12 9 amper diye satılıyor ama gerçekten o amperi vermiyor size o aküler. Sonra ne oluyor? Ben hep söyledim, statörünüz bozuluyor, konjektörünüz bozuluyor, elektrik tesisatına zarar veriyor, beyine kadar gidiyor biliyorsunuz. Lütfen şu aküde cimrilik yapmayın. Şimdi bana marka zikrettirmeyin. Piyasadaki aküler belli, iyi aküler belli. Tamam, adam ona göre bir para istiyor ama gerçekten elektrik tesisatınızı ne yapıyorsunuz? Yani güvence altına almış oluyorsunuz. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz motosiklette yolda kalmak rezilliktir. Yani akü yüzünden bir dağın başında kalırsınız. Sonra bir çekiciye 400 lira, 500 lira, hatta daha bile fazla para isteyebilir mesafeye göre. Para verirsiniz. Lütfen aküde cimrilik yapmayın. Mesela dandik bir motorun vardır. <clears throat> Ne bileyim ona git işte piyasada satılan 100-150 akülerden tak. Yani onları gene idare eder. Ki onlara bile hani imkan varsa güzel akü tak ama işte kıymetli bir motosikletim var. Ya ben geçen bir tane gördüm. Adam ya Tracer'la geldi. Yani kaç paralık motosiklet, üzerindeki aküye bakıyorsun. Abi dedim bu ne ya dedim yani. 150 dedim akü var üzerinde. E de şu ana kadar bir şey yapmadı. Ya şimdi bu mantıklı olmaz. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Lütfen ben hep söylüyorum, motosikletin yürüyen aksamında, lastikte, fren balatasında, işte aküde, akü motorun kalbidir ya. Bu tarz şeylerde ekonomi yapmayın. Ha, ekonomi bak nerede yaparsınız? Dediğim gibi dikiz aynası alacaksın bir tane al. Yani işte dediğim gibi ucuzundan alırsın. Elcik alacaksın al. Orada ekonomi yap. Yani gidip dünya para verme. Ön cam alacaksın. İşte çanta demiri alacaksın. Orada dünya para vermene gerek yok. Ama yani bu tarz şeyler, hayati şeylerde hala böyle bir ekonomik yaklaşım yanlış buluyorum yani ben bunu. Altıncı maddemiz, bu çok önemli bir şey aslında. Bu Instagram pozları. Instagram pozları yüzünden bir sürü insan kaza yapıyor ve bunlar Instagram'da motosiklet siteleri var. Sadece bunları gösteriyorlar. İşte bir arabayla giderken bir teker yapıyor adam. Tak diye devriliyor, motor paramparça oluyor. O yana bir o yana filan vesaire. Altta yorumlar. Şöyle yapılır mı salak, gerizekalı falan da filan da hep görüyoruz. Hep benzer şeylerde. Ya bizim bu camia benzer şeyler tıkandı kaldı ha. Gerçekten. Bir ara biliyorsun motosiklet önünde böyle eğilip bir poz verme, böyle sanki böyle bir şeymiş gibi tapıyormuş gibi falan böyle pozlar vardı falan. Ya bunlar bu tarz şeylerden arkadaşlar demode oldu artık ya. Yani bunlardan vazgeçin. Yani biri bir şey yayıyor. Yani bu popüler kültür o kadar bu etkili ki şu anda. Herkes aynı şeyi yapıyor. Ya bak Şimdi yanlış anlamayın ama bir dövme kültürü o kadar yayıldı ki şu anda. Yani tam vardı, eskiden beri var olan bir şeydi ama bu kadar yaygın değildi. Şimdi hani aa dövmen yok mu ya filan olduk artık yani. Aa bak bu adam dövme yapmamış, Allah Allah niye yapmadın ya filan hale geldik. Anlatabiliyor muyum? Ve bunun da mesela bir şey olur, bir mantığı olur, bir şey olur. Herkes böyle benzer şeyleri yapıyor. Benzer desenler. O bile şey, aynı şeyleri yaptırıyorlar. Ya mesela ben bir tane anlatmış mıydım bunu bilmiyorum. Biliyorsunuz ben normalde edebiyat öğretmeniyim. Bir gün derste bir tane bayan öğrenci böyle bir dövme yaptırmış buraya. Fransızca beni yalnız Tanrı yargılayabilir demiş. Tamam mı? Buraya böyle Fransızca yazdırmış. Ben de dikkatimi çekti. Dedim hayırlısı olsun dedim. Aa, sağ ol hocam filan dedi. Dedim ne yazıyor orada? Beni yalnız Tanrı yargılayabilir diyor. Dedim eyvallah. Peki şimdi ben de biliyorum şeyi arkadaşlar. Şimdi ben de gündemi, popüler kültürü falan bilirim, takip ederim yani. Ya dedim ki bu dedim, peki bu sözün kimin dedim biliyor musun? Dedi bilmiyorum. Bu dedim, bu söz işte Amerikalı bir şarkıcı var. Tupac dedim yani, rapçi. Dedim o onun sözüdür. Ve dedim bu söz dedim İngilizce yani normalde yani. Yani o adamın sözü. Sen dedim peki Fransızca dedim yazdırmışsın. Dedim hani Fransa'ya gittin mi? Dedi gitmedim. Fransa'da dedim bir akraban var mı? Yok. Fransızca dedim biliyor musun? Hayır dedi bilmiyorum. Ama dedim Amerikalı bir rap şarkıcısının sözünü koluna Fransızca olarak hani yazdırıyor. Hani İngilizce yazsan canım biraz gideri var ama niye dedim öyle yaptı yani neden şey işte ya hoşuma gitti şey falan vesaire. Ya işte böyle şeyler oluyor yani içini doldurmayan şeyler anlatabiliyor muyum? Hani bir anlam olan bir şey olur falan vesaire. Şimdi kadar konuyu dağıtmıyorum ama yani bir anda böyle şey yapıyoruz. Yani herkes aynı şeyi yapmaya derdini düşüyor. Instagram'ı açın bakın işte oradaki bütün gençler işte hepsi teker yapma derdinde. İşte böyle bir pozlar bir şeyler böyle kaskını çıkarmadan böyle yüzünü göstermek falan şeyler. Yani bilmiyorum yani ben mi yaşlandım? Bana çok anlamsız geliyor böyle şeyler. Herkesin yaptığı şeyi yapmam ben ya. Peki geçtik 7. sorumuza, 7. maddemize yağ lambası. Bak bunu hususi bir tane video çekmiştim. Bak bir daha söylüyorum. Yağ lambası çok tehlikeli bir şey arkadaşlar. Yağ lambası yandığında hemen kontağı kapatın bakın. Hemen kapatın. Bakın zaten yağ lambası yandığında o motor kesin zarar görecek. Ama onu en az seviyeye indirmek için gördüğünüz an kapatın arkadaşlar. Böyle yağ lambasını yakıp böyle 1-2 kilometre gidersiniz. O motoru elinize alırsınız. Ne yatak kalır ne krank kalır. Ki ben daha önce bahsetmiştim mesela bak CBR 650F ki onlarda dikkat edin bak o motor sahiplerine özellikle sesleniyorum. O motorda kronik yağ pompası sorunu vardır. Sıfır parça bile taksan belli bir süre sonra tekrardan nüksediyor. Çünkü maalesef orada hani gerekli kalitede üretilmiş malzemeler değil. Vallahi yalan olmasın Tayvan malı mıydı, Tayland mıydı öyle bir yerde üretildi o model biliyorsunuz. Ondan hani sıfır parçalı bile takmak şey oluyor yani çok çözüm olmuyor.
Yağ lambasını arkadaşlar, yağ lambasını hani niye yakar? Ya yağ müşüründe arıza vardır ki inşallah öyledir. Ya da dediğim gibi yağ pompası çalışmıyordur. Yağ pompası çalışmazsa o motor yüksek devir çevirdiği için motosikletler ne yapar? Büyük bir ihtimal yataklarda şurada burada zarar görür. Özellikle 4 silindirli makinelerde hep söyledim, birinci silindir ve ikinci silindir yatakları hemen gidiyor. Peki 9. maddede yeni moda ABS arızaları. Şimdi biliyorsunuz Euro 4'ten sonra işte bu CBS fren sistemi geldi, ABS geldi. Şimdi ABS arızaları da yavaş yavaş başladı arkadaşlar. Şimdi ben servisimiz olduğu için söylüyorum. Şimdi bir bakıyorsun adam geliyor, ABS sensörü bozuluyor, ABS beyni bozuluyor ki çoğu aslında marka şeyi kullanabiliyorsunuz. Şimdi zikretmek istemiyorum yine. Ama bu ABS arızaları ciddi arızalar. Eski mesela GS'lerde vardı biliyorsunuz, onu GS sahip olanlar bilir, onlardan meşhurdur o ABS arızaları ve insan çok ciddi paralar harcıyordu. Ama şu anki ABS arızalarında da insanlar yine çok ciddi paralar harcamaya başladılar. O modüller, o beyinler vesaire arkadaşlar iyi para. Ve şunu söyleyeyim, Çin menşeli motosikletlerde bile iyi paraya satılıyor tesisatlar. Ondan yani bu da hayırlısı uğurlusu olsun. İyi ABS arızalarımız başladı yani. Ondan mümkün olduğu kadar yani kendini ispatlamış markalardan motor almaya bakın yine. Sonuncu maddede de <clears throat> Japon'un modelini alın. Şimdi bütün motorcu tayfa, yani bu şeyi anlatan edenler, YouTuber'lar falan vesaire hep ne diyoruz? Japon al, Japon al, Japon al, Japon al. Şimdi tamam Japon alalım da şimdi Japon'un da artık arkadaşlar eskisi başa bazen bela olabiliyor. Yani Japon deyip hemen topu şey atmayalım. Yani aldık kurtulduk, bir daha hiç 5 kuruş masrafımız olmayacak. Öyle bir şey yok. Videolar çekiyoruz, görüyorsunuz. Shadow motoru yapıyoruz. EN500'ler var, şeyler var. Yani bir sürü Japon makinelere neler yaptığımızı siz görüyorsunuz. Mesela bakın ben kendimden gideyim. Kawasaki Z750'ye biniyoruz biz. Turan'da ben de vesaire. Sağlam olduğu için o motorun tınısı, gidişi çok farklı geliyor bize. Biz onda karar kıldık. O motosiklet çok hoşumuza gidiyor gerçekten. Ama mesela Z750 ya biz niye biliyoruz? Bizde onun mesela yedek parçası var kendi elimizde. Daha önce parçaladığımız motorlar var. Yani şimdi başımıza bir şey bile gelse, ne bileyim senin belki 17-18 bin liraya halledeceğin bir şeyi biz 5 bin liraya yapıp işin içinden çıkartırız, düzeltiriz. Biz ondan biliyoruz. Ama mesela bak sen bindiğinde Z750'nin mesela krangı arkadaşlar 16 bin lira mı ne ya? Düşünsene mesela bir krank alet kırdı bitti ya mesela. Nasıl vereceksin o parayı? Anlatabiliyor muyum? Ondan çok yani bir yandan çok güzel, bir yandan da çok riskli aletler. Hatta şey yapmıştık, bir tane Transalp'a motor yaptık biliyorsunuz. Sıfır krangı 12.200 lira fiyat biçiliyor. Yani ciddi rakamlara çıktı artık. Ondan Japon'un da böyle eskisini almak Yani çok da mantıklı değil aslında bence. Dedim bak biz bir işin içinde yani işin içinden çıkarız ama sizin hani yaptırmanız çok kolay olmadığı için mümkün olduğu kadar model makine alın. Gerekirse CC düşürün. Anlatabiliyor muyum? Ya da ne bileyim başka markaların daha az mesela sorunlu, daha düşük CC sorunlu markalarını tercih edebilirsiniz. Ama çok eski mesela Japon makine alıp da onu yürütmek çok kolay değil şu anki piyasada. Anlatabiliyor muyum? Çünkü gene aynı yere geliyoruz. Dolar euro kurlarının iyice tavan yaptığı bir dönemde yedek parça fiyatları da çok ciddi artışlara girdi. Ondan ne bileyim şimdi mesela benim motor bozuldu, 16 bin lira krank yani bana koyar şu anda, açık konuşayım. Hani ciddi rakamlar bunlar. Sadece bakın radyatör kapakları var böyle. Radyatörün yanında kapaklar var. Arkadaşlar 1000 lira istiyorlar. Tanesini 1000 lira istiyorlar ya. Yani Kawasaki de son dönemde gerçekten fiyatlarını çok abarttı bence. Evet, bu haftalık bu kadardı. Sorularınız için biliyorsunuz Motomania İzmir'in Instagram'dan, DM'den bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Abone olup kanalımıza destek versin. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere, saygılar.